Hayırdır inşallah. Hayırdır ayol? Ne bu böyle?
Ne yani hatun? Hep surat dört karış mı gelelim eve? Bugün de böyle. Seçim konvoyu gibi geldim eve. Gelin bakalım. Hmm. Bana sorarsanız kamyonetin arkasında
Ne? Ne var baba, ne var?
sizin için bir şeyler olabilir.
Baba! Babam hediye almış bana.
Baba?
Yaşasın.
Baba yoksa sen?
Hı hı. Güle güle kullan oğlum. Seninki neredeymiş? Al bakalım, bu da sana.
Bak benim bebeğim ne güzel değil mi?
Ne yaptın sen böyle?
Sen asıl benim bisikletime bak.
İyi yaptım, iyi.
Ama benim bebeğim daha güzel.
Bugün iyi bir yemek yiyelim. Sonunda istediği oldu. Ne güzel değil mi?
Hem ben ona yeni elbiseler de dikeceğim.
Beğendin mi kızım?
Evet, hem de çok.
Baba, yemekten sonra çıkabilirim değil mi?
Hı. Tabii oğlum. Niye aldık ki onu sana? Onu bir de süsleriz şöyle ha? Gelin gibi.
Evet baba. Çok teşekkür ederim baba.
Niye yemiyorsun?
Hiç, yiyorum. Kemal, ne oldu?
Ne?
Yani bütün bunlar. Neler oluyor Kemal?
Boş ver ya. Bir üzüm bulduk işte. Bağını sorma.
Ama nasıl olur? Yani bir anda.
Banka soydum, banka.
Kemal, yanlış bir iş yapmadın değil mi?
Sorma dedim be. Sorma işte. Sorma! Hayatta bir günde önünü sonunu düşünmeden bir yemek yiyelim. Bir Allah'ın günü yeni oyuncak getireyim şu eve. Sorma dedim işte, sorma!
Aman pek de güzelmiş bisikletin. Güle güle kullan. Ama neden tadın yok senin böyle? Neyin var evladım?
Bilmem.
Hadi anlat bana.
Babam.
Ne olmuş babana?
Anneme para veriyor. Bize oyuncak alıyor her gün. İyi şeyler alıyor yemek için.
E ne güzel.
Ama... Ama babam kötü oldu biraz.
Nasıl kötü oldu yani?
Anneme bağırıyor. Bize de çok kızıyor. Sonra da üzülüyor.
Neye kızıyor babam peki?
Her şeye. Ama... Ama en çok annem soru sorunca kızıyor. Keşke... Keşke hiç bisiklet almasaydı bana.
Ee, nasıl gidiyor?
Bilmiyorum ki Yakup abi.
Az kaldı. Üç gün sonra tamam.
Vallahi aklıma geldikçe sırtımdan ter boşanıyor abi. Ben nasıl becereceğim bilmiyorum.
Olur olur. Merak etme. Nasıl? Avans işini gördü mü?
Hem de nasıl ya. Hem de nasıl. İlaç gibi geldi.
İyi iyi. En zoru başı önde eve gitmektir. Gerisi fasafiso.
Kemal?
Ha.
Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyor gibi görünüyorum?
Sen içmezdin hiç. Hele evde.
Ne var bunda?
Ne mi var? Kemal, sen iyi misin Allah aşkına?
Hesap mı soruluyor acaba?
Sadece nasıl olduğunu soruyorum.
Nasıl mı? Nasıl mı? Ulan parçalanıyorum ben be, parçalanıyorum! İki kap yemekte iki kez evi döndüremiyorum. Görmüyor musun? Bir de nasıl olduğumu soruyorsun.
Kemal böyle...
Kes be! Habire tepende zırıl zırıl ötüp duruyorsun. Epey patronum var benim, bir de sen çıkma.
Ama Kemal sen böyle...
Ee, yeter be!
Baba!
Nuran. Nuran, ben...
Bunu ilk defa yaptın Kemal. Çok yaralandım, çok.
Haklısın. Haklısın ne desem. Ama...
Neler olduğunu anlatmayacak mısın?
Ben...
Kemal.
Bak. Ben yarın gece yola çıkıyorum. Bu seferki farklı ama. Mal yani. Biraz tehlike var.
Aman yarabbi. Sen... Sen kötü bir işe bulaştın. Ne yapıyorsun sen Kemal?
Bir mal işte. Küçük bir sevkiyat. Patron avans diye neredeyse iki maaşımı birden verdi bana. Çok para var işin ucunda. Eğer kıvırabilirsem istediğimiz her şeyi alabileceğiz.
Hayır Kemal.
Ama... Ama ne yapabilirim başka? Böyle gitmeyeceği belli işte.
Düşünsene. Çocuklar ne kadar mutlu. Burcu bebeğiyle uyuyor. Oğlan bisikleti görünce havalara uçtu. Fena mı?
Fena tabii. Bu, bu korkunç bir şey. Bu işin ucunda hapishane var Kemal. Görmüyor musun? İyi düşün. Ne olur. Bizi de ateşe atma.
Hapishane dedi, duydun mu?
Evet duydum. Ama merak etme. Girmeyecek.
Hı hı.
Hadi uyu.
Ne o? Burada gezme bakayım hadi.
Ben patronla konuşacağım.
Yok ya. Patron ha?
Evet.
Çocuğum burada gezme hadi sabah sabah. Git başka yerde oyna hadi.
Hayır, patronla konuşacağım ben.
Hayda.
Ne oluyor? Ne istiyor?
Hiç be abi. Velet işte.
Patron yok mu?
Tamam, sen bak işine.
Tamam.
Hadi anlat bakalım şimdi. Gel bakalım.
Ne bu Yakup?
Abi, bu delikanlının anlatacakları var sana.
Yapma ya. Kimin oğlusun sen?
Kemal'in oğlu.
Ya. Anlat bakalım.
Allah'ım. Ya ben ne halt ediyorum be? Ama voleyi de bir vurursam. Yırttın oğlum Kemal, yırttın.
Demek babanın benim işimi yapmasını istemiyorsun.
Evet.
Neden?
Çünkü senin yüzünden her şey kötü oldu.
İyi ama ben para verdim babana. Çok para verdim. Onu ne yapacağız?
Al bunu. Babam o parayla bunu almıştı. Bisikletim senin olsun.
Abi ben yola çıkıyorum. Hazırım yükleme için.
Yükleme falan yok Kemal. Var git evine. Çoluk çocuğunla ilgilen.
Hı hı.
Ama
Ben tahsilatı yaptım. Mesele kapanmıştır.
Senin altının da gümüşün de evde aslanım. Hadi git. Hadi.
Demek güzelim bisiklet gitti ha.
Evet gitti.
Selim! Selim! Hadi yemeğe baban geldi.
Bisiklet gitti ama babam geldi Feride teyze. Babam.
Hey gidi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.